Sonra bugün sizlerle bir yerde ev vlog çekeceğim bu kayında. Gelin birinci karı garaj kimi buranı sıfat Sonra burada böyle mangal falan edeceğim. Birinci eve gideyim. Bu arada bu ev YouTuber eviydi. Ve düzenli düzenli videolar çekmeye çalışacağım. Ondan sonra burada böyle YouTube'lar, YouTube, YouTube videoları böyle çekeceğim oyunda da. Sonra burada da bir tane ana yer var. Burada böyle perdeli videolar çekebileceğim. böyle bir ev var. Burada ayak yolumu var. Burada çime bilen, burada tuvalet var. Ve burada hem yürüyorum. Burada televizor, televizor buradaydı, ardaydı. Burada balaca bir tane mətbəximiz var. Burada yatak otağı var. Balaca bir tane televizorumuz da buradadır deysem burda mutlaka var. Hə, burada da selosums var, burada da oturup yemeği yaplarıyım. Böyle Belə Brookhaven videoları ve roblox videoları çəkməyimi istəyirsinizsə kanala abone olup like atmayı unutmayın. 30 like gelse bu videoya sizlere videoda yeni bir ev vlog çek videosu çəkəcəm. ve Bu arada şimdi Minecraft videosu da başlamak istiyorum. Minecraft videosunu çekmeyi çek bu, bu bu videoya 30 like çekses sabah ya da bir esir gün Minecraft videosu da çekeceğim. Şehrim var. Bu arada Minecraft'ta onun videosunu çekeceğim. Kanala abone olmayı unutmayın. Bay bay.